Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Nihayet tüm dünyadaki boks hayranlarının merakla beklediği haber geldi. WBC ve Lineal Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Britanyalı süperstar yenilgisiz Tyson The Gypsy King Fury 20 Ağustos'ta Suudi Arabistan'da sahnelenmesi beklenen Alexander Usyk, Anthony AJ Joshua, WBA, WBO ve IBF ağır siklet rövanş karşılaşmasının kazananına kilitlendi. Tyson Fury gözlerini tartışmasız şampiyonluğa dikti değerli arkadaşlar. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Haberi kısa bir süre önce web sayfamızda tüm detaylarıyla birlikte paylaşmıştım. Haberin detayına geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapma ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar, elimden geldiğince web sayfamızı çok daha renkli, çok daha güncel tutmaya büyük bir gayret gösteriyorum. Bazen böyle bir resim, bir video için saatlerce burada oturuyorum desem öyle sanıyorum, yalan olmayacaktır. Bu nedenle web sayfamızı lütfen sık sık ziyaret edin. Spor adına ve bana çok büyük destek olacaktır. Bu bizim vitrinimiz, bu bizim prestijimiz. Bu ülkede de boks okunuyor, dinleniliyor, boks konuşuluyor imasını, imajını vermemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Ben üzerime düşeni elimden geldiğince yapmaya çok büyük gayret gösteriyorum. Lütfen sadece hayranı olduğunuz boksörlerle ilgili değil, genel anlamda web sayfamızı sık sık ziyaret etmenizi özellikle rica ediyorum. Çok teşekkür ederim. 18.000'e yaklaştık YouTube takipçi arkadaşlarımız. Ve bunun %60'ı halen daha abone olmadan bizi izliyor. Abone olmak YouTube'a ücretsizdir. Size herhangi bir yük getirmez arkadaşlar. Ve web sayfamızı da günlük 115, 120, 125 kişi günlük ziyaret ediyor. Bu hakikaten çok düşük. O nedenle sık sık web sayfamızı ziyaret etmenizi ben özellikle rica ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, çok fazla sözü uzatmadan hemen haberin detayına geçmek istiyorum. Çünkü ben de çok heyecanlıyım. O nedenle hemen detaylara geçelim. Fury, Usyk ve Joshua 2 kazananına kilitlendi. WBC ve Lineal Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Fury, tartışmasız Dünya Şampiyonluğu maçı için Usyk ve Joshua 2 kazananına kilitlendi. WBA, WBO ve IBF Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Alexander Usyk ve Anthony AJ Joshua rövanş maçının 20 Ağustos'ta Suudi Arabistan'da sahnelenmesi planlanıyor. 100 milyon dolarlık Usyk ve Joshua 2 rövanş karşılaşmasının resmi duyurusunun bu hafta içerisinde yapılması bekleniyor. Yani büyük ihtimalle bugün de olabilir, yarın da olabilir. Çünkü Eddie Hearn geçtiğimiz hafta Önümüzdeki hafta başı açıklayacağım demişti. Her şeyde anlaştık. Yani dokümansal olarak her şeyde anlaştık. Yer zaten belli diye bu şekilde açıklamalarda bulunmuştu. Mail Sport'tan edinilen bilgiye göre Usyk ve Joshua 2 kazananıyla WBC ve Lineal Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury karşılaşmasının Katar'da organize edilen Dünya Kupası finallerinden hemen önce 17 Aralık'ta sahnelenmesi planlanıyor. Yani biz Ağustos'ta Usyk Joshua rövanş maçını izleyeceğiz. Yıl sonunda da Aralık'ta da Tyson Fury bu rövanş karşılaşmasını kazanan rakiple tartışmasız dünya şampiyonluğu maçına çıkacak. Gerçekten muhteşem. Neredeyse 20 yıl sonra yeniden tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonunu belirleyecek bir karşılaşma izleyeceğiz arkadaşlar. 100 milyon doların üzerinde olması planlanan Usyk ve Joshua rövanşının beklenen resmi duyurusu bu hafta içerisinde yapılacak. Orta Doğu Krallığı'nın ikinci Rumble in Jungle olarak gördüğü tartışmasız şampiyonluk maçı için çok daha abartılı ödeme yapması bekleniliyor. Bu haber aynı zamanda Joshua'nın Eylül ayında kendi evinde Tottenham Stadyumunda tahtından indirilmesinden sonra rövanş yerine emekli olacağı söylentilerine de son noktayı koyacaktır. Joshua son 4 maçının ikisinde yenilgi yaşadı. Şimdi hatalarını düzeltmesi için Cidde'de yeni inşa edilmiş Süper Lüks Stadyum'da Kızıldeniz'de Öfke başlığıyla kariyerinin en önemli maçına çıkacak. Joshua yine kaybederse kariyeri bitecek. Yapılan bu son açıklama olası Fury ve Joshua maçının İngiltere topraklarından çok uzaklarda planlanması İngiliz hayranlarının da umutlarını da tabii ki suya düşürüyor. Çünkü hayranlar bu önemli karşılaşmayı İngiltere'de görmeyi planlıyorlardı ama şimdiden maçın adresi belli. Orta Doğu'da, Suudi Arabistan'da olacak planlar, proje bu şekilde şu anda görüşülüyor değerli arkadaşlar. Yani Tyson Fury şu anda Suudi Arabistan'daki temsilcileri ve oradaki temsilcilerle bu işi görüşüyor. Bu geçtiğimiz hafta sonu bu görüşmelere başlanıldı. Evet, WBC şampiyonu Fury'nin tartışmasız dünya şampiyonluğu maçının sahnelenmesi için özellikle 17 Aralık'taki Dünya Kupası yarı finalleri ve finali arası seçildi. Böylelikle on binlerce futbol hayranının da mega maça katılım göstermesi bekleniyor. Suudi Arabistan kraliyet ailesine yakın bir kaynak Veliaht Prens, Suudi Arabistan'ın bir petrol ülkesinden çok spor ve kültürel aktivitelerle tanınmasını istiyor dedi. Wow!
Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Videonun sonunda bir olayım var, onu anlatacağım. Mega maçta boksörlerin alacakları ödemeler uzun yıllardır boks hayranı olan Prens Halid bin Abdülaziz ve uluslararası kuruluş Skill Challenge Entertainment tarafından garanti edilmektedir. Yani paralar da garanti edildi. Joshua'nın Andy Ruiz Jr. ile yaptığı rövanş maçını Cidde'de organize eden Prens Halil açıklamasında krallıkta daha da büyük bir değişim yolundayız ve dünyaya spor ve özellikle daha fazla boks olan bu uzun yolculuğa hoş geldiniz diyorum dedi. Suudi Arabistan'ın bu girişimi elbette sadece boksla sınırlı değil. Kısa süre önce Newcastle United stadının satın alınması, Formula E motor yarışları, mega tenis turnuvaları ve multimilyonluk golf turnuvaları gibi birçok önemli ve devasa projelere ev sahipliği yapıyor. Wow. Suudi hükümetinden bir kaynak Muhammed Ali ve George Foreman'ın Rumble in Jungle ile kıyaslanabilecek türden büyük bir karşılaşmayla dünya gözlerini buraya çevirecek dedi. Tabii ki dünya orayı izleyecek arkadaşlar. Yani boks hayranı olmayan insanlar bile bu karşılaşmayı izleyecekler. Tyson Fury son karşılaşmasında Dillian Whyte'ı dramatik bir şekilde durdurmuştu. Whyte sonrasında kalan vaktini ailesiyle birlikte geçireceği konusunda sürekli ısrar etmişti. Fury'nin geri çevrilmesi imkansız olan bir miktar karşılığında kısa emeklilik filmine son vermesi zaten hep bekleniliyordu. Usyk ve Joshua rövanş karşılaşması geçtiğimiz Nisan'da planlanmıştı ancak Rusya'nın beklenmedik bir anda Ukrayna'yı işgal etmesi tüm planları bozmuştu bildiğiniz gibi. Evet değerli arkadaşlar, bu açıklama çok önemli. Hemen şuradan açıklamalara geçeyim. Birkaç gün önce bir video paylaşmıştım ben. Bu videoların arasında bazen çok önemli bilgiler oluyor. Onları paylaşıyorum. Eddie Hearn'ün bir açıklamasını sizlere aktarmıştım. Onunla ilgili biz paylaşımda bulunmadık. Eddie Hearn bir açıklamada bulunmuştu. Dedi ki Tyson Fury'nin emekliliği soruldu Eddie Hearn'e. Ben dedi Tyson Fury'nin Joshua ve Usyk rövanş maçını kazananı beklediğini düşünüyorum. Eğer dedi Usyk kazanırsa Tyson Fury emekli olacak. Joshua kazanırsa Tyson Fury devam edecek diye böyle bir açıklamada bulunmuştu. Şimdi bu açıklama da çok enteresan. Yani Joshua senin boksörün. Yani burada biraz olsun Joshua'yı aşağılamış oldu, ötekileştirmiş oldu. Bunun gibi düşünüyorum ben. Ve Tyson Fury de bu açıklamadan hemen sonra Bir kontra yaptı. Yani Suudi Arabistan'la görüşmelerde olduğunu bildirdi. Yani kendi temsilcileriyle oradaki Suudi Arabistan'daki temsilciler arasında bir görüşmenin olduğunu bildirdi. Dolayısıyla Eddie Hearn belki de Tyson Fury'yi harekete geçirdi. Belki de Tyson Fury zaten böyle bir olayı organize ediyordu. Muhtemelen belki de para konusunda bile şimdiden anlaşmıştır. Çünkü bu Eddie Hearn dedi, hemen bir gün sonra da ben görüşmelere gidiyorum diye olmamıştır değerli arkadaşlar. Tabii ki bu açıklama, bu haber çok önemli. Benim de çok hoşuma gitti. Çok heyecanlandım. Çünkü arkadaşlar bakın geçen gün bir paylaşımda bulunduk. Lennox Lewis ile Mike Tyson karşılaşmasının yıl dönümüydü. 20. yıl dönümüydü. Onunla ilgili bir paylaşımda bulunduk. İnsanlar hala şunu konuşuyor. Mike Tyson'la Lennox Lewis neden 5-6 yıl önce karşı karşıya gelmediler? Şimdi insanlar bunu konuşuyor. Yani 100 yıl önce olmuş karşılaşmaları insanlar eleştiriyorlar. Neden o isim o zaman onunla, onunla, onunla karşılaşmadı? Şimdi dolayısıyla tarihe geçmeniz için, tarihe tartışmasız bir şekilde geçebilmeniz için kendi döneminizdeki önemli isimlerin hepsini geçmek zorundasınız. Tyson Fury ben emekli oldum gittim demekle tarihe geçemezdi. Ama bu karşılaşma Tyson Fury ve karşısındaki rakip artık birisi kazanacak. Kazanan bir tane tarihe geçirecek bir karşılaşma olacak değerli arkadaşlar. Tabii ki bu karşılaşmayla ilgili çok fazla açıklamalarda bulunacağız. Şunu da hemen belirteyim. Kubrat Pulev'in açıklamaları var. Anthony Joshua dedi knockout olacak dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Genel anlamda da zaten Anthony Joshua bu karşılaşmada underdog, yani zayıf taraf. Yani kaybetmesi çok büyük muhtemel rakip olarak anılacaktır. Tabii şimdi Oleksandr Usyk'in de nasıl bir mental durumla geleceğini de bilmiyoruz arkadaşlar. Yani her zaman söylüyoruz. Ufacık bir şey, ne kadar iyi hazırlanırsanız, ne kadar iyi idmanlar yaparsanız yapın, şurada küçücük bir takıntı sizi orada mağlup eder. Acaba Usyk böyle bir olayın altından kalkabilecek mi? Çünkü adamın ülkesi işgal altında. Bunlar kolay şeyler değil. Hiç kolay şeyler değil. Biz gerçekten bu yıl hem Joshua Usyk hem de Tyson Fury'yi tartışmasız şampiyonluk maçında görebileceğiz arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok harika. Tabii dediğim gibi bununla ilgili çok fazla yorumlar yapacağız. Çok fazla eleştiriler yapacağız. Önemli isimler neler konuşuyor onları yeri gelmişken sırasıyla sizlere aktaracağım değerli arkadaşlar. Tabii Suudi Arabistan dedik. Arkadaşlar öyle tahmin ediyorum 2003 yılıydı. Böyle Kanada'dan, Amerika'dan, İngiltere'den arkadaşlar gelmiş. Burada böyle bir konuşuyorduk. Yani tesadüf böyle işte turizm, işte ne bileyim gelişmeler, değişim gibi bu tarz konularda konuşuyorduk. Ben orada bir ifade kullandım.
Dedim ki çok yakın bir zamanda dedim, Suudi Arabistan dahil, İran dahil bu bölgeler dedim turizmin göz bebeği olacak dedim. Neredeyse linçe uğruyordum. Arkadaşlar yani ben böyle çok büyük bir değişimi bekliyordum ve Suudi Arabistan da bu değişime başladı. Suudi Arabistan şu anda imaj değiştiriyor. Kabuk değiştiriyor. Suudi Arabistan şu anda kesenin ağzını açtı arkadaşlar. Yani bu işte golftür, tenistir, işte formula, boks, futbol, yani bu tür organizasyonların dikkat edin hemen hepsi orada oluyor. Çünkü artık başka bir yüzle görünmek istiyoruz diyorlar. Hatta bir arkadaşım vardı, Kanada'dan gelmişti. Daha doğrusu arkadaşım vasıtasıyla tanışmıştım. İran'dan bunlar işte Şah devrildikten sonra babası Kanada'ya gidiyor. Bu da o zaman çok yaşı çok küçük ve burada ağladı. Dedi ki ülkemi çok özlüyorum ama dedi gidemiyoruz. Ben de ona hani dedim destek olmaya çalıştım. Dedim yani ağlama. Hatta bir şarkı söyledi orada. İngilizler de vardı bir canlı müzik ortamında. Bir şarkı söyledi. İngilizler bile bu çocuğu ağzı açık izlediler. Beatles'tan Yesterday şarkısını söyledi. Hatta ismini hatırlamadığım bir şarkı daha söyledi orada. O da çok popüler bir şarkıydı böyle eskilerden. Ve çocuk ağladı ve ben onu teselli etmeye çalıştım. Dedim ki aslında teselli de etmiyordum. Net bildiğim bir şey gibi çocuğa bunları aktardım. Dedim ki ağlama, ülkeni göreceksin, değişecek dedim, değişecek. Değişimin karşısında hiçbir şey duramayacak dedim. Otis Redding'i hatırla. Change is gonna come baby şarkısı var, onu hatırla dedim. Hani böyle güldü ya dedi işte sen sadece işte beni sakinleştirmeye çalışıyorsun. Hayır dedim, sakinleştirmeye çalışmıyorum. Bunlar olacak. Keşke şimdi telefon numarası olsa da şu an Suudi Arabistan'da olanları onunla bir konuşsaydım. Bunlar kimsenin aklına gelmiyordu. Ama şimdi çok önemli boksörler, çok önemli spor adamları, antrenörler, müzisyenler hepsi şu an o bölgedeler arkadaşlar. Yani bölgede zaten kesenin ağzını açtı. Biz yüz değiştireceğiz diye. Bütün insanlar orada biliyorsunuz Floyd Mayweather oradaki o büyük kulenin en üstünde helikopter pistinde gösteri maçı yaptı. Dolayısıyla Suudi Arabistan çok büyük yatırımlar yapıyor. İmaj değiştirebilmesi için değişecek arkadaşlar. Demek yani o zaman çok büyük tepkiyle karşılanmıştım ben. Nasıl böyle şeyler söyleyebiliyorsun? İşte bak değişim oluyor arkadaşlar. Çok enteresan ve karşılaşmaya dönecek olursak gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım neler konuşulacak bundan sonra. Joshua Usyk rövanş maçı nasıl olacak? Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Tekrardan esen kalın değerli arkadaşlar.